Tekneden otelimize gideceğiz. O anda geriden ölü yakanları gördük. Biz böyle kenardan gittik böyle. Otelimize mecburen zaten oradan geçmemiz gerekiyordu.
Yani anlatmakla olacak iş değil. Ben çok yakına girmedim. Teknede olmayı yeğledim.
Burada ölüler yakılıyor ve Ganj Nehri'ne atılıyor. Bana göre çok ilginç bir şey tabii ki ama onların inanışlarına göre olması gereken bir şey. Ve dediğim gibi insanlar sadece bunun için, bunu yaşayabilmek için, daha doğrusu bu olması için öldüklerinde bütün hayatları boyunca para biriktiriyorlar ve gerçekten buraya ölmeye geliyorlar ve eğer burada ölürlerse ve burada yakılırlarsa ve Ganj Nehri'ne eğer bırakılırlarsa iyi olacağını düşünüyorlar bir de üstüne üstlük. Yani bunu anlamak tabii ki bizim dinimizde mümkün değil. Burada törenlere aile dışından insanların katılmasına izin verilmiyor. Çünkü kötü şans olduğunu düşünüyorlar. Uğursuzluk geleceğini düşünüyorlar daha doğrusu veya da iyi olmayacağını düşünüyorlar. Törenin temiz olmayacağını düşünüyorlar daha doğrusu. O yüzden asla izin vermiyorlar başkalarının katılmasına. Hele bir de üstüne üstlük başka bir dinden bir insanın katılmasına özellikle izin vermiyorlar.
Şöyle tabii ki dinimize bizim aykırı olduğu için şey yapmak istemedik. Yani gidip yaklaşmak istemedik. Hatta şaşkınlık içerisindeydim. Şaşırdım da şey yapalım dedi. Hatta oradaki götüren çocuk yaklaşalım, seyredin falan dediler. Yok yok dedik hepimiz, hiçbirimiz kabul etmedik. Sonra otelimize doğru gittik. Baktık, şaşırdık yani hemen, hatta çabuk çabuk geçtik.
Bu akşam saatinde ne kadar kalabalık oluyor değil mi?
Bakalım nasıl girecekler.
Hadi gidelim şeye. Ganj Nehri'ne gidelim dedim. Ve Ganj Nehri'ne doğru inmeye başladık merdivenlerle.
Aa, Safiye Hanım merhaba.
Merhabalar.
Hazır mısınız girmeye?
Evet, merhaba efendim, dünya güzelim.
Ne yaptın? Böyle mi gireceksin?
Canım, ay canım benim. Böyle ya bize haberimiz yoktu ama şimdi söylediler ki
Nasıl?
Düğüne gider gibi.
düğüne buraya çarşıya gidecektik.
Merhabalar. Burcu Esmersoy böyle bir, biz tabii tartışmamız oldu Bülent Ersoy'la bir gece önce yemekte. Bir havalar onunla, onun yanında böyle şey gibi, böyle bir yağ çekmeler. Bize bir selam bile vermedi.
Buraya kadar gelmişken Ganj Nehri'ne bir ayağımızı sokalım diyoruz veya parmağımızı sokalım.
Mayonu giysene ayol.
Ay olur mu ayol mayo? Mayo olmaz. Şıklığım bozulur.
Öyle mi?
Divam, şıklığım bozulur.
Peki yavrucuğum. <laughs>
Ay. Aman efendim ne kadar güzel. Ay, biz nereye düştük ayol?
Aşkım. Ay canım teşekkür ederim aşkım benim.
Güzel.
Çok tatlı.
Siz neler yaptınız Bülent Hanım?
Bir...
Aa.
Ha, ama şeydi. Epey bir ha?
Çıktı mı? Çıktı mı her şey?
Yani söyledi.
Ben de baktırmak isterim ama ya. Burcu, sen de baktırdın mı hayatım?
Efendim? Yok, hayır. Hayır. Bülent Hanım'a baktı sadece.
Ay bu ne güzellik ya.
Sağ olun, siz de öyle.
Vallahi Hindistan Hindistan olalı herhalde böyle bir güzellik görmemiştir. Dünya güzellerini boşuna dememişler.
Ne?
<laughs>
Allah! Hayranlarımıza bakın. Sizin hayranlarınız.
Ne zaman giriyorsun?
Vallahi ne bileyim gireyim mi? Burada tabii ki şeyleri de yakıyorlar ya. Ölüleri de yakıyorlar. Girelim bakalım şöyle bir.
Hadi, hadi.
Buraya gelmişken buranın da bir tadına bakalım yani, şu suyun tadına bakalım.
İkiniz beraber gireceksiniz değil mi?
Evet, evet, evet.
Ha, tamam peki. Siz niye girmiyorsunuz? Yok, ben girmeyeceğim.
Şapkan falan.
Safiye Hanım'la Banu Hanım Ganj'a girmek istedi. Zaten otelimizin önünden giriliyor. En çok insanın girdiği yerde orası, o bölge. Herhalde heves ettiler diye düşünüyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim, benim girmem imkansız yani. Ama onlar girmeyi tercih ettiler. Girmek istediler yani. Girmek istemek bile ilginç bana göre.
Şapkayı ne yapayım ya? Çıkartayım mı acaba? Dursun mu?
Yo, şapkayla çok güzel olur.
Değil mi? Devam.
Ayol deli misin sen, şapkayı çıkarsana.
Ama şıklığım bozulur ayol.
Aa, doğru.
Şıklığım bozulur. Ayaklarımı sokarım.
Ganj'ın morali bozulur sonra şapkasız gidersen.
Ben şimdi ayaklarımı sokayım o zaman yani. Tamamen girmeyeceğim.
Ama Ganj'a karşı ayıp olur şapkasız.
Ayıp olur değil mi? Olmaz.
Sevmiyor çünkü.
O zaman şunu da bırakayım, yüzüğümü de bırakayım.
Yüzünü de bırak.
Yüzüğü de bırak.
Üstünü başını.
Böyle gideyim. Allah.
Çıkar şunu be manyak elimine.
Aldım. Evet, böyle giriyorum. Hadi Banu Hanım.
Gayet hoş.
Ganje nehrine gir. Ayağımızı sokalım şöyle bir girelim. Girmek ister misin?
Girelim, siz gelin, geliyorum.
Banu hadi inelim aşağı dedim. Hani Ganje nehrine bir ayağımızı sokalım. Hadi beraber inelim. Tamam bebeğim dedi. Birlikte indik indik baktım orada bekliyor. Böyle duruyor. Gel kırıtma hadi gel gidelim gel. <laughs> Gel.
Hadi size eşlik edeyim, yalnız bırakmayayım.
Ay tamam işte şimdi.
Burcu, siz niye girmiyorsunuz?
Gel. Banu.
Tamam, sen Bülent Ersoy'un yanında ol, kimse sana bir şey demiyor. Yani asla demem. Ve hatta mutlu da olurum. Ama bana en azından yanından geçerken merhaba Banu Hanım de, onu da demedi. Allah'ım Allah'ım dedim, ne oluyoruz? Yani nedir bu kutuplaşma sanatçılar arasında? Allah'ım Allah'ım. Allah beni korusun. Allah beni kötü kalplerden korusun. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.